Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi masamızda üç adet bıçak bulunmakta. Bir adet de şöyle farklı bir bıçağımız bulunmakta. Öncelikle bu videoyu mutfakta zaman geçirmeyi, gastronomiye meraklı olan kişiler için hazırlıyoruz. Geçtiğimiz aylarda Bursa'da Uluslararası Bıçak Festivali'nde standları dolaşırken bu bıçakları görmüştüm. Ben de yerli üretime katkım olsun diye gittim, bu bıçakları buldum, satın aldım. Şöyle iki adet Pirge'nin üst seviye bıçaklarından, şöyle bir adet de standart şef bıçaklarından. Şimdi bu önümüzdeki bıçaklar Türkiye'de en büyük bıçak markalarından biri olan Pirge bıçaklarına ait. Ee, neden bu bıçakları aldık? Şöyle bir bıçakları yakından göstermeye başlayalım. Hem de gösterirken de açıklamaya devam edelim. Şimdi kutularını bir açalım. Anlatmaya devam edelim. Şimdi Pirge markası dikkat çok keskin sloganıyla ürünlerini satışa sunuyor. Ben de merak ettiğim için hem de şöyle güzel bir şef bıçağına ihtiyacım olduğu için gittim bıçaklarından satın aldım. Bıçakların kalitesine şöyle yakından bakacak olursak Alman çeliği kullandığını söylüyorlar. üç milimlik bir çelik kalınlığı mevcut. Çelik boyu da bıçak üzerinde boydan boya tam çelik olarak şöyle alt kısmında da çelik sonlandırmayla beraber şöyle düzgün bir şef bıçağı yapmışlar. Gayet ağır bir bıçak. Evet, bıçağı şöyle yakından gösterelim. Şimdi bıçaklarında karbon oranı yüksek çelik yapısına sahip bıçakları. üç milimlik bir kalınlığı mevcut. Boydan boya çelik yapıya sahip. Şöyle tut, tutma sapı da kompozit bir yapıya sahip. Gayet güzel görünüme sahip ağır yapıda şef bıçağı. Standart şef bıçağı bu. Modeli de elit modeli. Pirge'nin elit modeli. Yine Pirge'nin gene elit modeline ait. Bu da e, sebze bıçağı. Şimdi bu bıçak da boydan boya tek parça olarak çelik yapısına sahip. Gene üç milim kalınlığa sahip. Fakat e, bıçaklar üç milim kalınlıktan başlayıp aşağıya doğru bir milime doğru inen bir yapıya sahip bıçaklar. Şimdi bu da Pirge'nin gastro model Santoku şef bıçağı. Bu bıçağımız da Japonların kullandığı normal mutfak bıçaklarından şef bıçağı olarak geçiyor. Santoku, oluklu santoku. Bu oluklu santokunun olmasının nedeni de e, sebzeleri doğrarken veya herhangi bir şeyi doğrarken bıçağa yapışmama, yapışmasını önlemek. Son olarak da burada elimizde ayrıyetten bir bıçak bulunmakta. Bu bıçakta şimdi bu bıçakta çok uygun fiyatlı, diğerlerine göre oldukça uygun fiyatlı, her mahalledeki markette bulabileceğiniz üç harfli marketlerden alınan standart uygun fiyatlı bir bıçak. Bunun da kalınlığı yaklaşık bir milimetre. Bunun ağırlığı e, bunların şu elimdeki bıçağın yaklaşık dörtte beşte biri kadar bir ağırlığa sahip.
Şimdi e, videomuzda mini bir test yapacağız. Testin sonucunda da izleyicilerimiz karar verir. Hangisi daha keskin, hangisi daha iyi kalitede. Buyurun testimize geçiyoruz. Şöyle kameramıza iyice yakınlaştıralım. Şimdi bu videomuzun amacı bu markayı araştıranlar, merak edenler oldukça çok biliyoruz. Ee, biz de merak edenlerin merakını gidermek için bu videoyu hazırlıyoruz. Buyurun testimize. Şimdi önce Pirge'nin en ağır bıçaklarından biri olan bu elit model şef bıçağından bir deneyelim. Evet, fena değil. Şimdi bir de Santoku bıçağından bir deneyelim. Bu da fena değil. Şimdi de uygun fiyatlı işte üç harfli marketlerden aldığımız bir milim, bir buçuk milim kadar bir kalınlığa sahip bıçağından deneyelim. Bu bıçağı da bir yıldır falan kullanıyoruz. Yani arada çok bir, bir fark yok ama bu biraz daha zorlanılıyor tabii. Daha fazla güç harcamanız lazım. Bir de şöyle ince sebze bıçağından deneyelim. Evet. Şu anda bıçaklar yeni olduğu için güzel kesiyor. Bir de havuç deneyelim. Şimdi önce gene Pirge'nin şef bıçağından. Evet, havuç genelde en sert malzemelerden biri. Fena değil. İlk anda zorlandık ama şöyle bırakalım. Şimdi Santoku bıçağından bir deneyelim.
Evet. Bu da fena değil. Şimdi de en uygun fiyatlı bıçaklardan biriyle deneyelim. Yani ilginç bir şekilde en uygun fiyatlı bıçak şu anda bana daha iyi geldi. Bu bıçakların hepsi sıfır. Öyle söyleyelim. Şu üç harfli marketten aldığımız bıçak da işte bir yıldır kullandığımız bir bıçak. Yani öyle iddia edil, iddia ettikleri gibi çok aşırı keskin değil. Öyle reklamlarını yaptıkları gibi. Sadece belki çelik kullandıkları çelik, Alman çeliği kullandıklarını söylüyorlar. İçindeki karbon oranı fazla deniliyor. Paslanması belki uzun sürer. Bu da gerçi paslanan bir bıçak değil ama fiyatlarının hakkını veriyorlar mı diye düşünürsek bence uygun fiyatlı bıçağın tercih edilmesi daha iyi olabilir. Şimdi görüntü kalitesi olarak, ağırlık hissiyatı olarak, kaliteli görünüm açısından Pirge'nin bıçakları gerçekten güzel görünüyor. Yani özellikle şu elit modeli gayet güzel geldi elime. Şu gastro modeli de bu Santoku bıçağı. Bu da gene fena değil yani. Görünüm, hissiyat, ağırlık fena değil ama şu elit modelleri gerçekten ağır bıçaklar. Neredeyse satır ağırlığına yakın bir ağırlığı var yani. O kadar düzgün bir çelik yapısına sahip. Kalın. Ama hani keskinlik konusunda şu bıçakla bir farkını ben çok fazla göremedim. Bu çok hafif bir bıçak bu arada. Bir milimlik bir yapısı var ya da yok. Şöyle ikisini bir araya getirelim hatta. Belki anlaşılır şeyde, kamerada. Öyle çok aşırı keskinliği yok bunun yanında. Normal bunun yaptığı görevi yapabilen bir bıçak. Şimdi bir tane daha doğrayalım. Bu PİRGE bıçaklarının fiyatı da şu üç harfli marketlerden aldığımız bıçağın neredeyse yedi sekiz kat pahalı bu arada. Fiyatı yüksek. Yani hatta bir kere daha deneyelim. Bakalım, bu sanki de fena gelmedi yani bu uygun fiyatlı olan bıçak. Gayet iyi kesiyor. Şimdi bu Pirge'nin elit modeli gene. Evet, bu da fena değil yani. Şeyi güzel. Kesim Kesim keskinliği gayet iyi. İyi ama şu bıçaktan farkı sadece kalınlık farkı var. İşte çeliğin içerisindeki karbon oranı fazla deniliyor. Alman çeliği kullandıklarını söylüyorlar. Tek farkı o. Görünüm olarak biraz daha güzel. Ama iş yapma konusunda hafif bıçak belki daha iyi olabilir. Bu da Santoku bıçağı. Bu Santoku bıçaklarını da genelde Japonlar çok kullanıyor. Japonların bulduğu bir bıçak türü. Şimdi şu küçük bıçaktan gene deneyelim. Bu da uygun fiyatlı bıçak. Dikkat ettiyseniz ikisini aynı anda üst üste koyarak kestim. Yani öyle çok fazla zorlanmıyor. Üstelik yeni bileylenmiş bir bıçak da değil. Onu da belirtelim. Diğerleri sıfır zaten. Diğerleri tamamen sıfır bıçak. Şimdi yine pirgeyi de şöyle bir üst üste koyalım. Evet, zorlanmıyor. Yani zorlanma diye bir şey yok. Bıçağın zaten kendi ağırlığından zorlanma diye bir şey söz konusu olamaz. Bıçak oldukça ağır.
Sadece uygun fiyatlı bıçaklardan tek farkı ürünün kalınlığı, bir de estetik, daha estetik görünümde olması, biraz daha kaliteli malzemeler kullanılması, işte çeliğin kalınlığı. Aradaki fark bu. Fakat aradaki fiyat farkı da yani yedi sekiz kat çok rahat bir fiyat farkına sahip. Videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi günler.